Sevgili anneciğim, bana göre Yarımada'da pek çok şey yaşanmasına rağmen çok önemli 3 olay oldu. Çanakkale Savaşları'nda işgalci güçlerin saflarında savaşan Lens isimli bir asker annesine Gelibolu'dan yazdığı mektubuna bu sözlerle başlıyor. Osmanlı tarihinin Birinci Dünya Savaşı'ndaki en büyük zaferi olarak görülen savaş, deniz ve kara çarpışmaları olmak üzere iki aşamadan oluşuyordu. 9 ay süren kara harekatında binlerce Osmanlı, İngiliz, Fransız, Hint, Avustralya ve Yeni Zelanda askeri hayatını kaybetti. Lens, kanlı çarpışmaları, özellikle de çıkarmayı anlatırken şöyle devam ediyor. Birincisi, tarihin uzun yıllar unutamayacağı çıkarma harekatı. İnsanın bunun değerini, muhteşemliğini anlayabilmek için çıkarmanın gerçekleştirildiği noktayı mutlaka görmesi gerekir. Elbette bu harekat çok iyi düşünülmüştü. İkincisi ise geçtiğimiz 11 Mayıs'ta binlerce Türk'ün bizim hatlarımıza yaptığı karşı taarruzdu. Karşılaştırıldığımızda bizim kayıplarımız çok azdı. Tüm hat boyunca yaklaşık 500 kişi. Çıkarma harekatından bu yana üzerimize böylesine çok sayıda geldikleri ilk ve tek andı. Üçüncüsü ise 6. Takviye Kuvveti'nin planladığı ve çok ağır kayıplar verdiği tek cam taarruzdu. Belki de bu harekata katılmadığım için çok şanslıyım. Tek camda hemen hemen en şiddetli muharebe yaşandı. Tanıdığım o kadar çok dostumu kaybettim ki. 12 Kasım 1915 Gelibolu, Lens.